僕がキラだ。
Let's fucking go. Ghost kick baby. <laughs>
キラだか。お前の負けだ。
Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime Yusuf Cazlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Crazy kostümle yine Jinx bir video çekmek için girdim. Umarım güzel bir video olacak. Ama bu adamlara karşı olacağını sanmıyorum. Yani Lee Sin oynamama takımı olmuş bizim rakiptekiler ama bir şeyler deneyeceğiz gene kandırmaya çalışacağız. altı levelden ama yere indirmez bunlar bizi. Güvercinle haberi yollarız yani yere inmediğimiz için.
Eller eller havaya, lay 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 lay. Yüklen yüklen.
Vur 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 vur. Beynini mi yaksam ne etsem adamın? Ne oldu, bir kaçıyor gibisin ya kanka. Hadi bizim oğlan öldür onu, öldüreme. Aa bana ne al öldü? Ne ne al? Bana ne al öldü? Nail. Tam Nail öldü bana. Şöyle bir şey denedim. V'yi bundan sevmen işte değilsinin karşısına V'yi sevmiyorum moruk. Sevmiyorum. Neyse N T denedik. Denemeden bir şey öğrenemezsin. Yani e, impossible bir e, görevin içerisindeyim sizin için ısınacağızdır. Çünkü Q'ya gitmem imkansız. Çünkü karşıda V on the V var. V on the bitches var karşıda. X'in Zahoni nereye gidiyorsun Mahoni? X'in on the Mahoni. Şöyle bir kandırma operasyonu. Bizim adam dalacak mı böyle benle beraber? Yatın oğlum aşağıya. Kandırdım ısım Hex Flash'lı ikisinde.
İki kişi bir ejderhayı indiremezsiniz.
Gene raconu koydu. İki kişi bir ejderhayı indiremezsiniz diye. Farm alalım. Farm çok X P veriyor bu arada ya. Yetişemen kanka, bana yetişemen. Ben bir base atan şuradan. Şimdi şu itemi bir çıkıvırsak bizim işler bir tık daha kolaya doğru binecek hissiyatı var bende. Şöyle alalım şunu. Bir tane şundan al. Mahoni ne durumda bizim? Mahoni'de asist var sağda. Sakin olun oğlum. Sakin olun la. Bu kadar rollenmenize gerek yok. Bayağı dövdüm çocuğu.
Öldürdüm. Ultiyi de açtıydım, atamadım ısım ya. C C'den yere ben bir nokta sekiz yazıyor. beş saat C C'ye soktular beni. Mahoney nerede? Ee, yaratık alıyor orada. Aferin Mahoney. Mahoney bizi sattı. Şu andan itibaren Mahoney diye bir tane top lane arkadaşımız yok. Bunu bir kenara yazın. Tek başımızdayız her zamanki gibi. V olmasa bir tık e, okeylenebilir bir durumdayız ama kısım V olduğu için rakipte sıkıntı tın ne oluyoruz? Daha gene hemen bak ezbere ee diye Q'sunu attı oraya. Çığıra çığıra. Bunu bir kandırabilirim aslında. Ben de ultiyi atarsa ölürüm muhtemelen ultiyi yediğim yerde. Yapmadı. Dekmeyi çaktım da çarpacak. Çok güzel. Nice. Bizim adam ölmedi. Duble Q'yu şu tarafa attım yanlışlıkla. Kaçırdım. O ayrı bir meselenin konusu bu arada. Ultiyi ben atmazlarsa kazanıyoruz bu arada. Ben atarlarsa Mahoney'nin onları kesebileceğinden ben şüpheliyim ısım. Sakin ol dostum. Şurada iki dakika bir muhabbet edeceğiz. Boğazımıza dizme o muhabbeti lütfen. Bu muhabbeti boğazımıza dizme. Gelirsen gebertirim. Affetmeyeceğim söylediydim. Hiç sevmediğim bir şey terbiyesizliktir. Konuşurken lafımın bölünmesini sevmem. Beynimizi atalım. Kısım durumları acil yorumlarda belirtin. Cart mıyız, cürt müyüz, zort muyuz, don lastiği miyiz, donun kendisi miyiz yoksa boxer mıyız? Zırha devam. İyi gidiyoruz bence. Eğlenceli ve heyecanlı bir oyun yani. Benim açımdan öyle. İzlerken ne hissettiriyor bilmem de. Ölecek miyin işte kalacak mıyız, entrikalar bilmem neler. C T L altıyı patlatalım şurada bir. Oradan gülme de gel buraya kapışalım koçum. Oradan garı gibi gülme yani. Tekle şunu tekle. Nice. Öyle <laughs> etmesi değil. Hora gelen de bir gülendir o. Orada bir şeyler oluyor bu arada. Ben gülmeyle uğraşırken görmedim orada yaşanan hadiseyi. Kule alıyorum ben, umurumda değilsiniz kanka, ölmeyin. Master Yi peki bizim base'den işler. Biri bana onun açıklamasını seri bir şekilde yapsın. Seri. Ultimi bozdu, fark ettiniz mi detayı? V çok pis bozuyor kanka ama yani isyan etmek için söylemen de hareket bile etmedim. Hareket etme fırsatım bile olmadı ya. Leesin'i bozmayan çar var mı çok merak ediyorum ya. Bu çarı oynamak niye bu kadar zor? Ve imkansız. Çıldıracağım, çıldıracağım. Şura gidelim de biraz kırılgan adamları kesmeye çalışalım counter'ımızla V C'ye atmaktansa.
Kendimi Counter Strike oynar gibi hisse, hissediyorsun yani. Sadece Counter var bizim karşımızda. Geçemedim ya. Amına koyduğum neciymiş la bunlar ısım? Neciysiniz lan siz? Son ana kadar kendinden vazgeçme. Bu arada da bir dipnot olarak yani üç canım kaldı ama son ana kadar kendimizden vazgeçmedik. Ben zaten Nexus'u son hit atılana kadar asla vazgeçmemişim. Beni bilenler bilir. Vazgeçmek eziklerin işidir zaten. Sakin olun la, sakin olun la. Rollen rollenibilirler gene var. Gene bir roller coaster oldu adamlar.
Ebenin yani.
Yok. Hiçbir tuşa basma fark ettiniz mi bilmem. Hiçbir tuşa basma arçar. R bile atamadım. V bozuyor, V, V. R atıyor, Q atıyor, tekrar Q atıyor, tekrar R atıyor, tekrar Q atıyor, tekrar Q atıyor, tekrar R atıyor, tekrar Q atıyor. Bu yüzden
Yeter lan yeter!
Lee Sin nesin? Kel bir kör bir keşiş yani önünü bile görmüyor. O yüzden ölüyorum mecbursun. Ama Master Yi olsaydı o taz ederdik. O taz ben gidiyorum. V ile M ile uğraşamayacağım. Başkası uğraşsın V ile. Yetenek gerektirmeyeri geliyor. Ben oradan R'ye basıyor adam. Şurada bir montak kontak çıkarayız belki. Böyle çekil gel la. Gel la öte bir yerde öl. Dövüse bak. Hı? Abi can't yani can't. I can't değeri adam. I can't resmen. Adam geliyor Q'yu bekler orada. Tek işlevi o.
僕がキラだ。
Oh. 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 Let's fucking go. Ghost kick baby.
キラお前の負けだ。
<laughs> Abi konuşmayı unuttum. Orada olayı kaydına açıp göstereceğim size.
キ ラお前の負けだ。
Ghost Kick'le öldürdüm herifi. Let's fucking go baby. Şimdi adamların ekranından bir görüşünden bakalım. Ben Master Yi'yim şimdi. Ya da V'yim. Şöyle bekliyorum. Ghost fucking kick. Bir de üstümü pinklemişler. Orada dadından yenmez dadından. Adamların gözünden olan halini de atacağım size. Efsane bir şeydi ya. Dekmeyi çakın şunun ağzına ya. Ölmedi gene. Baş belesi. Sen ne diyorsun amcaoğlu ya? Dur olsa abi zaten ortalık karışık. Abi bu olay bile yeter artar bize bak. Ciddi den size bu olay bize bize yeter artar bu olay bile.
Ya V senin ben nereye söven şimdi sonra abi çok sövüyorsun, abi şöylesin, abi agresifsin, cart curt deniz bana. Benim canımı sıkıyorlar, sövmeyeyim şimdi. Şu durumda siz ne yaparsınız? Adam tek işlevi R tuşuna basmak. O sırada Lee Sin tık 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 bütün tuşlara bas Q W E. Ben kafayı yiyeceğim. Neyse yarım litre suyumuzu içtik, kendimize geldik. Yalnızsım. Bir hafta rahat uyurum. Bu kombodan sonra Ugos kick'le kill alıştan sonra ben bir hafta fosur fosur uyurum böyle. Osur osur uyurum bir hafta. Şimdi bir dekme çakan. Bak beni beni yere indirme adamlar. Oyun oynan. Siz de oynan hadi, her skillini ben aldım adamların. V, zart, surt her şeyi attılar, hadi at. Oynan. Tank kasmam lazım. Tank tank tank. Her şey lazım bize sım. Adam zehir etti oyun oyunu bize hısım. R tuşuna basarak oyunu bize fucking zehir etti V. Yani her seferinde söylemek istemem de adam kimseye dalma abi la. Bu kadar loser olunmaz. Loser pezevenk seni. Git başkasına dal da kill al. Belki bir iki tane kill çıkarırsın. Geliyor daha arkadaşı gelmese. V'siz siz zaten sıçmaya bile gidemezsiniz kanka. Götünüzde boku yıkayamazsınız. Anne bitti dersiniz. Biliyor musun sen o? Bitti de işi. Şu siktiğimi tutun. Şu siktiğimi tutun. Asıl elebaşı o. Nereye kaçtın? Nereye kaçtın? Götün yemer işte. Koca götün. Patır patır sıçı sıçı uyuyor öyle beni gördüğünde. Korkan tekisin kanka, tek işlevin. D'sini gördüğünde beş yüz kişinin içinde R'ye tıklamak. V bu lafım sana, özellikle sana dostum. Senin gibi pussy player'lara. Ultim multim var. Combo yapamaz çünkü Q atamaz. Hareket edemiyoruz. Ama demek ki combo ömre bedeldi. Her şeye rağmen demek ki combo yeter artar onlara bir hafta. Totem mi yokmuş la? Totem yokmuş. Ben de bir saattir totem spamlam. Canım bile inmemiş gerçekten. Şimdi şuradan bir yerden şey gelecek. Fizz gelecek. Ult atacak. Double açacağım. Dodge'layacağız. Master Baron alıyormuş. Hız hım. Base atalım. Şunu alalım. Gene idare eder itemlerimiz var. Fenası fenası şey itemlerimiz var şu an.
Bak bak gene bana atmış. Dekmeyi çaktım da endeki elindeki plakaları döktürtüyorsun. Ağırlık mı plaka mı bir şey var ellerinde de yüz elli kilo. Gel gel beslenme zamanıysa gel gel adama bir bak. Gel la la. Adam oradan oyunu bitireceğim diye uğraşıyor. Bitirin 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 bitirin. Biz buradan bitirelim. Çabuk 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 çabuk. Bitir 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 bitir. Kim bitirecek bakalım mı? Master Yi mi biz mi? Ben base atan olmazsa. Az Master Yi'yi bitirecek gibi duruyor çünkü. Geliyorum Master Key geliyorsun. Geliyorsun oğlum. Bir de kaçıyor ha bir de kaçıyor ha. Bura gel bura gel. Bura gel. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Abi bizim adam bitirip gider etti oyunu. Şunu alın babuş. Şunu bir alın. Bak bunu buradan alın.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Geliyorsun. Sinir terapisi gibi oyun. Vallahi sinir terapisi gibi oyun. Urf'ta değilsin oynamak çok zor la. Öyle şansına bir düzgün beş altı tane adam gelecek de karşına onlara oynayacaksın. Yok herifler çok C C aldığından ne Q'ya geliliyor ne W atılıyor. Combo mombo çok zor yani. Hayal oluyor her şey. Göt lalesi bir ne diyorsun? Lale. Bir de ben montak yapıştırayım ona. Hakkını, hakkını aldın ısım sen. Hakkını verdik hakkını. C T L altı bu oyunu bitirmeye doğru yönlenelim ısım. Gençler videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Ghost Kick'in şerefine rekor beğeni bekliyorum. Bin beğeni patladın gari şu fucking videoya.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春神使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。